Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelmiş olan güncellemeler hakkında konuşacağız. Ee, umarım anlaşılır güzel bir video olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir de e, yan nişangah emülatörde nasıl kullanılır? İşte tuş ataması yapmamız gerekiyor buna. Orijinalinde yok yani bunun. Onun için isterseniz hemen ilk başta bunu göstereyim sizlere. E, F on bire basıp ekranınızı küçültüyorsunuz. Küçülttükten sonra e, ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan kontrol ayarlarına gelip özelleştire tıklıyorsunuz. Şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Yan nişangah gördüğünüz gibi şu kısımda. E, sağdan tuş atamaya tıklayıp burada gördüğünüz gibi yan nişangah hiçbir şey atanmamış. Burada farenizin sol kısmıyla basılı tutarak şu noktayı işaretliyorsunuz. Bıraktığınızda size bir tuş belirlemenizi istiyor. Buraya yani ne bileyim istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Ben e, G tuşunu atamayı düşünüyorum. G tuşu genelde arabada muavin koltuğuna binmek için kullanılıyor. Yani arabaya binip C tuşuyla yer değiştirebiliriz. Yani çok da önemli değil. Bunu yaptıktan sonra e, sağ kısımda kaydet seçeneği var. Buradan kaydediyoruz. Bu kadar. E, şimdi şey diyenler olabilir. İşte ben bunu yaptım, neden arenada kullanamıyor, arenada olmuyor falan diyenler olabilir. Artık arenanın eğitimi daha farklı bir hale geldi. Yani şurada bir klasik arena olarak ikiye ayrıldı. E, hemen sağ kısımdan arenaya tıklayıp arenadan da özelleştirerek aynı şeyi burada yapabilirsiniz. E, bu normalde burada değil. Ben bunu buraya almıştım. Şurada yine aynı şekilde. Siz bunu böyle ayarlayabilirsiniz. İşte burası bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi hemen diğer özelliklere bakmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, nişangahı gösterdikten sonra şöyle eğlence parkımız geldi. Başta butonun hemen sağında gözüküyor. E, eğlence parkı da bildiğiniz üzere eğitim alanının biraz daha değişmiş şekli. Daha güzel, daha eğlenceli bir hale getirmişler. Bir de oyun ararken eğlence parkında e, takılabiliyorsunuz. Bayağı güzel olmuş bu. Şöyle bir açılsın bakalım ekranımız. Neler var, neler yok görelim hep beraber. Biraz sesleri kısalım. Çok ses oluyor çünkü burada. Hmm. Sesleri kıssam yeterli olur. Evet, şöyle puan sistemi gelmiş. Arkadaşlarınızla falan burada puanlar falan gözüküyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Onun dışında şuraya oturma alanları geldi. Sadece burası değil, şuralarda da oturma alanları var. Baya güzel, yeni yeni farklı farklı şeyler koymuşlar. Ee, eğitim parkurunu şuradan başlatabiliyorsunuz. Buradan eğitim açabiliyorsunuz. Eğitim yapabiliyorsunuz. Ben bunları hiç yapmayacağım. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Onun dışında şöyle Luna Park gibi güzel şeyler gelmiş. Eski Luna Park'taki özellikler falan bir kullanılabiliyor. Bakın bu da kullanılıyor. O silah da otomatik veriyor. Güzelmiş ya, bu bayağı iyiymiş. Hiç burayla vakit kaybetmeyeceğim. Böyle bakalım neler var başka. Evet, bunun dışında buralarda çok gösterilecek bir şey yok. Bir de yan nişangahı oyunda bulamayız diye hemen hızlı bir şekilde burada göstereyim. Nasıl bir etkisi var, neler oluyor, neler bitiyor. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle çok hızlı değişebiliyor. E, telefonda çok hızlı değişiyor bu ama emülatörde ben hızlı, hızlı değiştiremedim bunu. Yani şu an mouse'la kontrol ediyorum. Yani diğer türlü bilmiyorum, e, herhangi bir tuşa atadığımda bu kadar hızlı olmuyor. Yani bunun bir çaresini bulurlar herhalde ya da farklı bir yöntemim var, ben bilmiyorum. Yani bildiğim kadarıyla sizlere anlatıyorum. Evet, e, eğitim alanında bundan başka göster. Oğlum benim ayağım, kolum, bacağım nerede lan? Aman Allah'ım. Oy-, oyunu bug'a soktuk. Şuna bakın, elim ayağım kolum bacağım yok. Evet arkadaşlar, eğitim alanında eğitiminizi yaparken bir yandan oyun da bulabiliyorsunuz. Sol kısımda şuradan istediğiniz haritayı seçerek istediğiniz modu istediğiniz şekilde oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Burada eğitiminizi yaparken oyun bulabiliyorsunuz. Oyun bulduktan sonra tabii eğitim alanı bitiyor. Oyunuza geçiş yapıyorsunuz. Oldukça güzel bir özellik. Evet, burada anlatacaklarım bu kadar. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, güncelleme bununla bitmedi. Yeni silahlar falan geldi. O da gördüğünüz gibi arena eğitiminde kullanabileceğiniz bir P doksan adında bir silah geldi.
Team match, let's go.
Şimdi onu test edeceğiz. elli mermisi var. E, tutamak namlu ağzı. Evet, daha fazla mermi olmuyor. Bir baktım öyle uzatma şarjör falan takılıyor mu diye.
The blue team has scored for the first time!
Şöyle bir bakalım nasıl, güzel mi?
Clear!
Bayağı seri bir silah.
Nice shot!
Aa, öldü sandım, bıraktım lan. Neyse. Böyle devam edelim bakalım. Gayet seri bir silah ya. Bayağı güzel. Bayağı severek oynayacaksınızdır diye düşünüyorum. Zaten C S G O falan diğer oyunlarda da P doksanı kullandığımız oldu. Yani oradan test ettiğiniz gibi mi bilmiyorum ama bayağı güzel ya. Çok seri.
Enemy down!
Bayağı seri yani ben... Oh, ölümsüzlüğü var.
Killing spree for the blue team!
Ah, çok çabuk mermi bitiyor.
Killing spree for the blue team!
Mermileri çok seri atıyor ama çok da seri bitiyor.
Nice shot! Reloading!
İyi, elli mermi yapmaları iyi olmuş. Zaten bu silahın hakkı da elli mermidir. yirmi dokuz mermimiz kaldı Allah.
Enemy down!
Buradan mermi tahsil etsem olur mu? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Allah!
The blue team is in the lead.
Beyler daha ölmedik ya. Allah. Hop. <laughs> Bayağı zevkli silah. Sevdim ben bu silahı ya. Bu silahla çok canlar yakarız. Tabi arena eğitimde kullanılıyor sadece. Yakında oyuna gelir mi hiçbir fikrim yok.
Dead! Cover me!
Arkadaşlar P doksan bayağı etkili bir silah. Umarım oyuna da gelir, oynarız. Lan! Çok iyi burada da. <laughs> Bakalım P doksan oyunlarda da bekliyoruz ya. Sadece arenada değil.
Blue team victory.
Evet, P doksan güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni Miramar gördüğünüz gibi bayağı korkutucu bir kum fırtına efekti vermişler. E, ben bunu ayrı bir mod olarak gelecek sanıyordum. Ama direkt Miramar'ın kendisine işlenmiş. Bayağı güzel. Yani efekt olarak güzel. Tabii bir de kum fırtınası falan olacağını düşünüyordum ben belli bir dakikadan sonra falan. Bir mod şeklinde geleceğini düşünüyordum ama öyle bir şey yapmamışlar. Böylesini daha uygun görmüşler demek ki. Aslında burada da kırmızı alan içerisinde bir kum fırtınası efekti verebilirlermiş. Öyle bir efekt de yok.
We will be taking off soon.
Sağlık olsun. Böyle bu şekilde oynamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bunlarla birlikte Altın Mirado geldi. Genelde Hacı'da oluyor bu Altın Mirado. Başka nerede var hiçbir fikrim yok. Şuradan Altın Mirado'yu alıp kaçırasım var. Hiç savaş kargaşaya giresim yok. Evet, Altın Mirado. Güzelliğe bakın ya. Hop, selamun aleyküm. Kanka bin bin gel. Gel sana bir yarış parkurlarını gezdireyim sana, gel. Yarış parkurları demişken bir de yarış parkurlarımız var. Hemen şu kardeşimizle birlikte yarış parkurlarına doğru gidelim bakalım. Bir de yeni Win doksan dördümüz var. Onları test edeceğiz. Kardeşimiz de geldi bindi arabaya ya. Üşüştü. Gel gidelim bakalım. E şurada bir yarış parkurumuz var. Gördüğünüz gibi. Yarış parkuruna bir çıkalım bakalım.
Arabayı alacaktım lan bırak böyle.
Oo hemşerim, arabayı mı alacaksın? Kardeşim sesim geliyor mu?
O reis. Geliyor geliyor.
Kardeşim niye arabaya biniyorsun ya?
He.
İnsene kardeşim arabamdan.
Hayır team. Gel team.
<laughs> Evet, kardeşimizle birlikte şu yeni parkuru test ediyoruz. Böyle bir yol yapmışlar. Yani bu yolu uygun görmüşler. Bayağı da güzel bir yol seçmişler. Buradan mı geçeceğiz? Ama çok viraj var ya. Vallahi çok viraj var. Oo geliyor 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 geliyor. Allah. Allah. <laughs> Abi burada kaldık ya. Buradan sonrası. Ah, düzeldi. Çok iyi. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle bunun gibi birçok parkur var haritada. Onlara daha sonra bakarız. Daha sonra test ederiz. Şöyle ben şuralarda lootlanacağım. Arabayı da kardeşe vereyim, gitsin arkadaşlarının yanına oynasın.
Kardeşim ben arabayı sana bırakayım. Sen arkadaşlarının yanına git. Oyunda görüşürüz yine. <laughs> Tamam.
Tamam abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Estağfurullah, ne demek. E, lootlanmaktan kastım Win doksan dört bulmak. Bir Win doksan dört bulalım. Nasıl yapmışlar, neler var, nasıl gözüküyor. Onu görelim. Arkadaşlar her yeri alt üst ettim. Bir türlü Win doksan dört bulamadım. Vallahi çıldırmak üzereyim ya. Vallahi çıldırmak üzereyim. Al çantayı. Çok sinirliyim. Aha Win doksan dört. Oo, çok iyi oldu bu. Neyse S K S sekiz x'i birazdan alırız oradan. Bir Win doksan dördümüze bakalım. Nasıl bir şey yapmışlar abi. iki nokta yedi scope bilmiyorum yeterli oldum ama orijinalde daha uzağa gösteriyor. Yani orijinalde şu tepeleri biraz daha iyi görebiliyorsunuz. Yani Steam versiyonunda orijinalden kastım. Yeterli olmuş ya, eski haline göre çok iyi. Bayağı da güzel. Evet, iki nokta yedi Win doksan dört. Evet, Win doksan dördümüze baktık. Hemen S K S'mizi alalım. Bunu al, bunu al, şunu ver, şunu. Tamam, güzel. Şurada da aracımız vardı. Ah, ses var. Selam bot kardeş. Sabahtan beri bir sen mi geldin? Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadar. Yeni harita, efekt falan yani bu şekilde. Onun dışında bir de ayrıntılı istatistik geldi. Oyun bittikten sonra daha ayrıntılı görebiliyorsunuz. Nereden hasar yediriyorsunuz genelde, neler oluyor, neler bitiyor. Bunları görebiliyorsunuz. Oyunumuza devam edelim bakalım. Oyun bittikten sonra ayrıntılı istatistiği de size göstermeye çalışacağım. Oo, şurada hoplayıp zıplayanlar var. Burada aracı vurmaktan bu hale getirdim. Oo, deli dehşet vurdu adam ya. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz aceleye geldi orası. Aslında tek amacım oyunu anlatmak olduğu için oyuna çok konsantre değildim. Daha iyi oynayabilirdim, evlerde inebilirdim. Ne bileyim, daha farklı oynayabilirdim. Ee, şöyle bir de ayrıntılı istatistik özellik geldiğini söylemiştim. Ee, ayrıntılı istatistik özelliği geldiğini söylemiştim. Şuradan e, şöyle bakabiliyorsunuz silah bilgilerine. Bu silahları almışım. Ne kadar kullandım yani tam olarak bilmiyorum ama yedi nokta bir kilometre mesafe kat etmişiz. Vücudumuza ha, A K M ile vurduğumuz kısımları mı gösteriyor? Genelde vücuda çalışmışız. Kafaya iki mermi mi tutturmuşum? iki hasar mı vermişim?
Hmm, çok algılayamadım bunu. Zaman geçtikçe daha iyi öğreniriz. Daha iyi şeyler yaparız. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Oldukça güzel yeni özellikler geldi. Umarım sizlere bunu aktarabilmişimdir. E, bu oyun sayılmaz. İleride Miramar'la ilgili daha çok videolar atacağım. Evet, benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. Yukarıdan diğer iki videoma giderek alt kısımdan bana abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.